Selam benim çalışkan öğrencilerim. Organik maddelere devam ediyoruz. Bugünkü konumuz proteinler. Proteinleri ikiye böleceğim. İki ders halinde anlatacağım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik proteinler. Proteinler karbon, hidrojen, oksijen, çok dikkatli ol, azot. Bak şimdi karbonhidratları gördük. Orada azot yoktu. Karbon, hidrojen, oksijen dedik. Yağları gördük. Orada azot yoktu. Karbon, hidrojen, oksijen dedik. O zaman herhangi bir soruda sana e, işte parçaladığımız zaman azotlu bir şey çıktı falan gibi e, derse hemen kim düşüneceksin? Proteini düşüneceksin. Çünkü onların hepsinde, proteinin hepsinde ne var? Azot var. Ha bazılarında, bazılarında ne varmış? E, kükürt ve e, fosfor da bulunabiliyormuş. Şimdi proteinler ne iş yapıyor acaba? Bak, enzimlerin, hücre zarının, hormonların yapısına katılırlar. E, zaten bunu biz e, daha önce de şöyle konuştuk. Şimdi enerji verici olarak, bak enerji verici olarak da kullanılır demiş. Hemen şuradan şuraya doğru şöyle ok çıkaralım ve şurada konuşalım. Şimdi ilk önce vücudumuz kar, e, enerji verici olarak kimi kullanıyor? Karbonhidratları kullanıyor. Sonra kimi kullanıyor? Sonra yağları kullanıyor. Sonra kimi kullanıyor? Sonra proteinleri kullanıyor. Ve ben sana ısrarla dedim ki proteinlerin enerji ve çok hani e, zor durumda kaldığı zaman, vücut hücreler zor durumda kaldığı zaman artık proteinleri de enerji verici olarak yakmaya başlarlar. Ama proteinin asıl işi enerji vermek değil. Onun asıl işi bak burada yazmış. Gördün mü? Ne yapacak adam? Adam enzim olacak. Adam hücre zarının yapısına katılacak. Hormonların yapısına katılacak. Tamam mı? E, fakat çok zor durumda kalırsa tabii ki e, ne yapabilir? Aynı zamanda enerji verici olarak da kullanılabilir. Kaçıncı olarak? Sonuncu olarak. Ayrıca şeyin çok önemli olmadığını düşünüyordum. İşte bunların hani bir gramı yakıldığı zaman ne kadar enerji açığa çıkar gibi bunun önemli olmadığını düşünüyordum. Ama geçen bir arkadaşınız bana bir soru gönderdi. Soruda bir gramları yakıldı, daha doğrusu grafik verilmiş soruda, tamam mı? Grafik verilmiş ve grafikte işte e, ne kadar enerji e, şeyler verilmemiş, işte karbonhidrat, yağ, protein verilmemiş. Sadece e, açığa çıkardıkları enerji miktarları verilmiş. Bu durumda sen enerji miktarına bakarak ne yapman gerekiyor? Bilmen gerekiyor ki bu protein, bu yağ, bu karbonhidrat diye. İşte o yüzden şimdi buraya sana yazıyorum, tamam mı? dört nokta üç kilokalori kadar Özür, dört nokta beş kilokalori kadar proteinden enerji çıkıyor. dokuz buçuk kilokalori kadar yağdan enerji çıkıyor. dört nokta üç de protein, karbonhidrattan enerji açığa çıkmış oluyor. Yani bu sayılar sana enerji olarak verilirse işte dokuz buçuğun yağ olduğunu, en az karbonhidrattan enerji çıktığını, açığa çıktığını, bunları bilerek ne yapabilirsin artık? Soruyu çözebilirsin. Şimdi protein, hani karbonhidratları gördük, yağları gördük ama proteinlerin diğerlerinden bir farkı var. Ne farkı var? Bak diyor ki proteinler D N A'dan gelen şifreye göre sentezlenir. Ha, o zaman şimdi ne olmuş oldu? Bak burada ne diyor? Diyor ki canlıların D N A'ları birbirinden farklıdır. E o zaman bizim D N A'larımız birbirinden farklıysa, D N A'daki şifreleri, şifrelerimiz birbirinden farklıysa öyleyse ne oldu? Onlardan gelen bilgiyle sentezlenen proteinler de farklı olmuş oldu. Onu da bilelim. Tamam mı? Şimdi madem ki proteinlerimiz birbirinden farklı oluyor, o da D N A'dan gelen bilgiye göre sentezleniyor. O zaman proteinlerimiz birbirine benziyorsa ne olmuş olur? Akrabalık derecemiz artmış olur. Yani iki kişinin protein benzerliği artmışsa onların başkalarına göre akrabalık e, dereceleri daha yüksektir diyebiliriz. Peki proteinlerin yapı taşı kimlerdir? Tabii ki kimlerdir? Amino asitlerdir arkadaşlar. Amino asitler. Yani sen eğer proteini hidroliz edersen, yani onu yapı taşlarına parçalarsan, tamam mı? Kimi elde edersin, kime ulaşırsın? Amino aside ulaşırsın. Peki amino asidi solunum tepkimesine soktun. Yani oksijenli solunumda yaktın, parçaladın. Kime kadar parçalayabilirsin? Bak şimdi tabii ki klasik olarak karbondioksit ve su açığa çıkacaktır. Ancak az önce hani dedim ya, yağlarda azot yoktu, karbonhidratlarda azot yoktu ama proteinlerde azot var dedim ya sana. İşte ne olacak bak şimdi? Ne açığa çıkacak bir de amonyak. Bu işte bunu gördüğün zaman eğer solunum tepkimelerinde kullanıldığında amonyak açığa çıkıyorsa onun kim olduğunu düşüneceksin. Amino asit olduğunu düşüneceksin. E tabii ki bu bir e, solunum tepkimesi olduğuna göre bir de ne açığa çıkacak? A T P açığa çıkacak. Yani enerji açığa çıkacak arkadaşım. Peki şimdi tamam, proteinlerin yapı taşı amino asit ama acaba doğada kaç çeşit amino asit var? Yani ben e, bir dizi e, renk düşün, tamam mı? E, bir boncuk e, kolye yapacağım. Boncuklardan kolye yapacağım kendime. E, ve renk olarak e, satın almaya gittim dükkana. Kaç çeşit renk boncuk var orada? yirmi çeşit. İşte doğada yirmi çeşit amino asit var. Kullanabileceğin amino asit çeşidi sayısı yirmi. Ee, onu da hemen şöyle yirmi diye belirttik. Peki bitkiler Bu amino asitlerin hepsini sentezleyebilir. E şimdi adam fotosentez yapıyor. Yani istediği ürünü ne yapabilir? Üretebilir. Fabrika kendisi yani. O yüzden bitkiler amino asitlerin hepsini üretebilir. Ancak hayvanlar, tamam mı? Bitkilere bağımlı olduğumuz için biz hayvanlar ne yapamaz arkadaşlar? Bakın sekiz tanesini sentezleyemezler. Yani yirmi tane var ya, bak bu yirmi tanesinin biz kaç tanesini sentezleyebiliyoruz? on iki tanesini dönüşüm tepkimeleri e, gibi tepkimelerle karaciğerimizde sentezleyebiliriz. Tamam mı? Ama, ama sekiz tanesini sentezleyemiyorum. Ve bunu ne yapmam lazım? Sentezleyemediğime göre almak zorundayım. Protein üretirken kullanacağıma göre almak zorundayım. Besinlerle o zaman yediğim şeyin içerisinde bu sekiz tane amino asit olmak zorunda. Arkadaşlar hayvanların ve insanların sentezleyemeyip dışarıdan almak zorunda oldukları amino asitlere şimdi yazalım, uzun uzun yazalım, tamam mı? Temel, başka, esansiyel, başka, zorunlu gibi e, ne denir? İşte temel amino asitler, amino asit denir arkadaşlar. Ha, esansiyel amino asit de denebilir, zorunlu amino asit de denebilir. Bunu nerede gördük? Bunu yağları işlerken yağ asitleri konusunda yine görmüştük. Hatırladın mı? Yağ asitleri içerisinde de bizim üretebildiklerimiz ve üretemediklerimiz vardı. Üretemediklerimize ne deniyordu? Esansiyel yağ asitleri ya da zorunlu yağ asitleri deniyordu. Ne demek yani oradaki zorunlu kelimesi nereden geliyor biliyor musun? Yani yediğin şeylerin içerisinde olmak zorunda demek olmuş oluyor arkadaşlar. Az önce söylediğim şeyi buraya not olarak yazmışım sana. İnsan karaciğerinde on iki çeşit amino, amino asit e, dönüşüm tepkimeleriyle üretilir. Habire dönüşüm tepkimesi, dönüşüm tepkimesi diyoruz da acaba bu nedir bir bakalım. Mesela senin elinde glikoz var, tamam mı? Glikoz var. İşte e, karaciğer hücrelerin çeşitli tepkimelerle, tamam mı? O glikozu neye dönüştürebiliyor? Amino aside dönüştürebiliyor. Ya da işte bak devam ediyorum. Ya da bu amino asit elinde var da senin bilmem ne yağ asidine ihtiyacın var. Hemen yine onu ne diye dönüştürebilir? Yağ asidine dönüştürebilir. Ya da o yağ asidini gliserole dönüştürebilir gibi. Yani bu olaylar, bu dönüş, birini birine birini birine dönüştürme hikayesine ne deniyor? Dönüşüm tepkimesi deniyor, tamam mı? Dönüşüm tepkimesi deniyor. Ama tabii konumuz e, protein ve amino asit olduğu için bizi kim ilgilendiriyor şu anda? Bizi ilgilendiren kısım şurası. Yani e, sadece glikozlar mı amino asite dönüştürülür? Hayır, onu da söyleyeyim. Mesela yağ asidini de amino asite dönüştürebilir. Gliserolü de amino asite dönüştürebilir. Bu çeşitli, yani bir maddeyi ekleye çıkara ekleye çıkara Dönüştürüyorsun. Tamam mı? Başka bir yapı taşına dönüştürüyorsun. Buna da dönüşüm tepkimesi diyorsun. Ve biz e, karaciğer hücrelerimizde bak on iki tanesini, amino asitlerin on iki tanesini ne yapabiliyoruz? Üretebiliyoruz. Şimdi bir amino asit, amino asit, amino asit diyoruz. Daha deminden beri acaba amino asit dediğimiz şeyin yapısı nasıl? Yani amino asitin içine bakacağız şu anda. Ne var? Yani bunun içinde ne var? Tamam mı? Ona bakıyorum. Arkadaşlar bir amino asidin içerisinde şöyle bir amino asidin içinde bir kere ortada şöyle bir e, merkezi karbon atomu, onu yazmamışım herhalde. Şöyle yazayım, şuradan doğru şöyle ok çıkarayım. Merkezi karbon atomu var. Tamam mı? E, neden merkezi? E, gördüğün gibi bak ben buraya dört tane e, madde yazmışım etrafına. Tam ortada olduğu için ona ne dedik? Ona merkezi karbon atomu dedik. E, hatırla, yağlarda konuşmuştuk seninle. Bir karbon atomu kaç tane bağ yapabilirdi? Bravo, dersine çalışmışsın. Dört tane bağ yapabilirdi. Sayıyorum bak. Bir, iki, üç, dört tane bağ yapmış. Tamam, sorun yok. Ama bizim için önemli olan bu bağlar kimlerle yapıldı. Tamam mı? Şimdi bak, merkezi karbon atomunun e, bir tarafında amino grubu dediğimiz N H iki var. Diğer tarafında tam o amino grubunun karşısına gelecek yerde karboksil grubu dediğimiz C O O H var. Tamam. Bir de diğer e, bağını da hidrojenle yapmış. Tamam. Bir de ama burada R harfi yazmışız. Gördün mü? R harfi aslında şöyle radikal demek. Onun R'si yani. Radikal. Radikal ne demek peki? Değişken. Tamam mı? Değişken. Ha şimdi şu amino grubu, karbo, merkezi karbon atomu, hidrojen atomu, buradaki karboksil grubu bütün yirmi çeşit amino asitte aynı. Tamam mı? Aynı. Ha, ama az önce konuştuk. Doğada kaç çeşit amino asit vardı? yirmi çeşit amino asit vardı. E, o zaman yirmi çeşit amino asit elde edebilmem için ne yapmam lazım? Burada bir şeyin farklılaşması lazım. İşte o farklılaşacak olan şey radikal grup dediğimiz e, grup. Buraya başka bir molekül geldiğinde yeni bir amino asit oluyor. Başka bir grup geldiğinde yeni, yeni bir amino asit oluyor. E, öyleyse sevgili genç arkadaşım, doğada yirmi çeşit amino asit olduğuna göre yirmi çeşitte ne vardır? Radikal grup vardır. Yani buraya yirmi değişik şey koyuluyor ve böylece yirmi değişik amino asit oluşmuş oluyor.
Evet, yukarıda anlattığım şeyi bir de tekrar çizerek buraya göstermek istemişim. O zaman buraya yazıyorum. Buraya diyorum ki bu kısım, bak noktaladığım şu bölüm var ya, ne kaldı bunun içerisinde? Merkezi karbon atomu, amino grubu, karboksil grubu, hidrojen atomu. İşte bu kısım bütün amino asitlerde, bütün amino asitlerde aynıdır. Tamam mı? Değişen yer neresi? Bu kısım, bu kısım değişir. Tamam mı? Değişir. E, kaç farklı e, değişik madde koyabilirsin buraya? yirmi değişik madde buraya koyabilirsin. Böylece yirmi çeşit amino asit oluşturmuş olursun. Yani ben sana e, yan yana amino asitler yaz desem şu kısımları kafandan hemen yazabilirsin. Çünkü neden? N H iki, karboksil, şuraya hidrojen, şuraya e, karboksil grubu gelecek, R gelecek, yanına bir tane daha amino asit gibi. Anladın mı? Yani şu ne olmuş oldu? Bunu kafana yazman gerekiyor demektir. Yani bu görüntüyü kafana yazman gerekiyor. Arkadaşlar şimdi e, burada amino asitlerin genel özelliklerinden bir şey söylemişim. E, amino asitler kuvvetli asit karşısında baz, yani asit karşısında ama kuvvetli asit karşısında baz gibi davranıyor. Peki kuvvetli baz karşısında da asit gibi davranıyor. Tamam mı? E, ve bu özelliğe, yani amino asitlerin bu özelliğine ne deniyor? Amfoter özellik deniyor arkadaşlar. Yani amino asitler amfoter özellik gösterir. Bu ne demektir? E, kuvvetli asit karşısında baz, kuvvetli baz karşısında asit gibi davranmak demektir. Bu da şunu sağlayabiliyor aslında. Hani ortamın pH değerinin dengelenmesinde ne yapıyorlar? Etkili olabiliyorlar. Peki bunu nasıl yapıyor? Yani bu özelliği işte e, baz gibi davranayım, asit gibi davranayım gibi bu özelliği nasıl e, gerçekleştiriyor? Şuraya bak. Şimdi bak. Şurada bir e, amino grubu var demiştik. İşte bu amino grubu N H iki dediğimiz kısım, bu parça bak ne yapabiliyormuş? Asit karşısında baz gibi davranabiliyormuş. Yani kimyasal olarak e, bu amino grubu baz gibi davranabilme özelliğine sahip. Peki şuraya bakarsak e, bu kısım ise, tamam mı? Bu kısım ise neydi? Karboksil grubu. Şuraya yazayım. Şurası neydi? Şurası karboksil grubu. Tamam mı? Şurası ne? Şurası da amino grubu. Burası baz gibi davranabiliyor. Burası ise e, baz karşısında asit gibi davranabiliyor. E, bugün konumuz burada bitti. Evet arkadaşım, gördüğün gibi rastgele bir yerden kestim. Kestim, kestim. Evet, kaldığımız yerden bir sonraki dersimizde devam edeceğiz. Sana iyi çalışmalar diliyorum. Kendine iyi bak. Hoşça kal.